Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel ve mutlu günler diliyorum.
Her insanın zaman zaman sağlık sorunları oluyor. Ama son zamanlarda benim de çevremde en sık rastladığım sorunlardan birisi B on iki eksikliği. Kim tahlil yaptırsa eksik çıkıyor. Tabii ki bu durumda hemen ilaç takviyesi alınıp yediklerimize dikkat etmeye başlıyoruz. Bu durumdan ben de muzdarip olduğum için bugün size belki de sık sık tükettiğiniz ama bu faydasından haberiniz olmayan bir gıdadan bahsetmek istiyorum. İşte protein miktarının yumurtadan daha yüksek olduğu kanıtlanmış olan ve B on iki eksikliği için sofranızdan eksik etmeyeceğiniz bu mucize gıda lor peyniri. Vücut için en önemli besinleri içeren lor peyniri protein, kalsiyum, mineral ve vitamin zengini bir peynirdir. Ancak birçok kişi bu değerli peynirin mucizevi etkilerinin farkında olmadığı için sadece börek ve makarnalarda kullanıyor. Oysa ki kahvaltı masalarımızda mutlaka bulunmalı. Çünkü çökelek olarak da bilinen lor peynirinin özellikle bağışıklık sistemini güçlendirdiği kanıtlanmıştır. Bunun yanı sıra düzenli olarak tüketildiğinde başta beyin ve göz hastalıkları olmak üzere M S hastalığı, Alzheimer gibi hastalıkların gelişmesini de önlemekte ve tedavisinde etkili olmaktadır. Kemik erimesi için çok faydalıdır ve çeşitli mide rahatsızlıkları için onarıcı etkisi bulunmaktadır. Tok tutma özelliğinden dolayı diyetlerin en önemli parçasıdır ve kilo vermeye yardımcıdır. Güçlü bir antioksidan etkisi yaratır ve kanserden koruyucudur. Diş çürüklerini önler, cildin daha genç ve güzel görünmesi için hücre yenilenmesini destekler. Sporcuların ve diyet yapanların günün her saatinde tüketebileceği, hatta gece atıştırmalığı olarak dahi tavsiye edilen sayılı besinler arasında olduğu ve içinde bulunan serum proteinin uyurken dahi kas yaptırdığı uzmanlar tarafından söylenmektedir. Ama bu arada bu kadar faydasından yararlanırken dikkat edilmesi gereken bir konuyu da atlamayalım. Çünkü lor peyniri doğal olarak çabuk bozulan bir gıdadır ve satın alırken özellikle renk değişimine ve küflenme olmamasına çok dikkat edilmelidir. Görüntüsünün lekesiz, canlı ve parlak olması, ekşi ya da hoş olmayan bir kokunun olmaması gerekmektedir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.